Bebeklerde biz reflüyü ikiye ayırıyoruz. Fizyolojik reflü ve reflü hastalığı. İkisini birbirinden ayırmak için çok kolay bir kriterimiz var. Daha doğrusu üç kriterimiz var. Birincisi, eğer bebeğimiz kilo almıyorsa. İkincisi, bütün günü biz evin içerisinde elimizde bezle geçiriyorsak ve çocuk her seferinde kusuyorsa. Üçüncüsü de reflü solunum yolu semptomlarına sebep oluyorsa biz ona reflü hastalığı diyoruz. Onun dışında bebeklerdeki mide ile yemek borusu arasındaki kapakçık erişkinlere göre birazcık daha gevşek olduğu için daha sık kusarlar. Her kusan bebeğe biz reflü demiyoruz ve reflü hastalığı varsa onu tedavi ediyoruz. Ama arada sırada kusuyorsa, bu solunum yolu semptomlarına sebep olmuyorsa, kilo kaybına sebep olmuyorsa biz bu tür reflülerde hiçbir şey yapmıyoruz. Ama daha doğrusu sadece pozisyonel ve yardımcı tekniklerle bebeklere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer bebeğinizde reflü hastalığı olduğunu düşünüyorsanız çocuk hekiminize başvurmalısınız ve reflünün tedavisi kolay bir hastalıktır. Tedavisini hızlıca yapabiliyoruz çok şükür ki. Bebeğimizde arada sırada olan kusmalar oluyorsa ya da fizyolojik reflü dediğimiz durum varsa en çok dikkat etmemiz gereken şey bebeğimizi besledikten sonra yaklaşık yirmi dakika kadar yatırmadan önce kucağımızda dik bir pozisyonda tutmalıyız. Eğer emzirip ya da biberonla besleyip hızlıca yatırırsak veya kucağımızda bu şekilde tutarsak bebeğimizin reflü olma ihtimali, daha doğrusu kusma ihtimali daha fazla artıyor. Bir özel şey daha, fizyolojik reflüsü olan ya da reflü hastalığı olan çocuklarda reflü yatağından faydalanabiliyoruz.